Hello from above.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu'nun dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir giriş yapalım arkadaşlar. Bu arada oyun sesini açayım biraz. Tamam, yap şunu. Eksi beş puanlaymışım hala arkadaşlar. <laughs> Ya bayağıdır kötü oynuyorum ya. Oynamayı unuttum bildiğiniz. Çok kötüyüm. Bir tane rakip bul hadi. Ne bekledin be? Double T R. Double. Nasıl isim koymuşsun sen öyle? Dakika bir gol bir yaptım. Sen hayırdır abisi? Yalnız adam biraz... Ana. Şuna basacaktım. Adam biraz zengin herhalde de hep kullanıyor özel güçleri. üç iki koyarlar. Ya böyle salaklık olmaz ama bende de. O yüzden böyle eksi beş puandayım. Hadi. Evet, dört üç. Ya. Bende salaklık var aslında. Hep böyle yapmamdan dolayı. Gel. altı. Ha, oha ama. Ya. Ama on iki gördüğünüz gol oldu. Geri geldi. Çizgi değil aslında o. Allah'ım ya, kendi kaleme attım. Gol. Yeah, oh yeah. Gol. Ya.
Yendim arkadaşlar. yedi altı yendim. Bu arada bu kulağım çok kötü etti. Nasıl şey oluyor? Aa, bir tane seyircimiz geldi. Oley. Ne diyelim? <laughs> Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Bu arada, bu arada arkadaşlar e, bin izlenmeyi geçtik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz. Yani bin taneden yani bin kere izlenmiş videolarımız. Aa bak seyirci geldi direkt. Ya. Ama biraz kastı. Salak. Böyle salaklık yok ya. Bende de salaklık. Ah, yemin ediyorum küfür ederdim. Ulan bir gol olmadı bu da. Ya Allah'ım ya Rabbim. Enes ne yaptın bana? Ya sarı kart yemişiz tam da. iki sıfır yeniliyoruz ya. Enes. Ye bir tane. Bir taneden bir şey olmaz. Sarı kart yedi. Top gelmedi. Ye bir tane daha hadi. Holy be. Oo süper oldu lan orada. Of on saniye. Oley. Ya of böyle salaklık olmaz ki ya. Kaleyi büyüttük vuramadık. Berabere kaldık arkadaşlar ya. Ee, neyse arkadaşlar. Bir kere yendik, bir kere berabere kaldık. Çok salak gibi oldu aslında. En, ama yine bir seyirci kazanmışız herhalde. Yok hala bir tane. Neyse arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.